Batu niye o kadar yakından oynuyorsun? Gel böyle biraz. Gözlerin bozulmasın. Şimdi babama hastanede refakatçi olarak geldim. Burası babamın yatağı. Burası benim refakatçi yerim. Olur da buraya birini almazlarsa gece tabii ki de buraya sulanacağım. Bu da benim refakatçi çantam. Çünkü yarın başka işlerim var. Buradan sabah oraya gideceğim. Sonra yine gelirim. Burada babam yok. Ama şimdi tuvalette. Evet. Adaya veda edecek. En yakın adayı.
Ne adası?
<laughs> Adaya veda edecek.
Adan kim?
Hayata işte.
Ha, ada.
Ha, yarışma var ya baba.
Sen benim götümü ye.
Şu an çaya çıkardım. Adaya veda edecek en büyük adayı. Şimdi tak.
Dur gözlük tak. Daha cool oluyor.
Şimdi niye biz çıkmıyoruz? Arkadan ışık gidiyor diye mi bu kirli diye mi?
Bir şey diyeceğim. Bu şey gibi değil mi? Saat üç gibi değil mi? <laughs>
Heh, böyle daha iyiymiş. Böyle de memelerin çok belli, kapatıyordur.
Memelerimi kapatayım.
<laughs> Kapattın mı?
Dur. Memelerimi kapatacağım ama karın kaslarım çıksın.
Tamam, sıktın mı?
Dur.
Başlıyorum. Heh. Şimdi sevgili günlüğüm, babamın hastanede yanına gittim. Sonra biraz canım sıkıldı.
Kaç.
Selin'in yanına geldim. Selin'le beraber Selin'in alt katında önce soda içtik.
Limonlu soda.
Limonlu soda. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz.
Ama arada bir şeyler yiyeceğiz başka.
Aa, arada yemek yiyeceğiz.
Midem bulandı.
Dondurma yiyeceğiz.
<laughs>
Sonra babamın yanına dönüp refakatçiliğime devam edeceğim. Bay bay.